Kızım bak hadi insanların perte çıktı götürelim nereye götüreceksin şunları Yani ev çok tehlikeli. Benim aklıma bir tek otel geliyor. Otel iyi fikir <laughs> bak. Hem evdekilerle karşılaşmamış olurlar tehlikeli olmaz. Tamam kimseye söylemeyiz. Anneciğim, babacığım. Yoldan geldiniz çok yorgunsunuzdur şimdi siz. Hadi kalkın ben sizi yakınlarda bir otele yerleştireyim. Otel? Ne işimiz var bizim otelde Yasemin? Anneciğim benim ev küçücük, mini minnacık. Siz orada rahat edemezsiniz. Rahat etmeye mi geldik kızım biz buraya? Babanın kontrolüne geldik. Nereden çıktın otel kızım? Hem biz kızımız nerede yaşıyor? Kimlerle yaşıyor? Bir görelim, değil mi? <laughs> ya bey babacığım şimdi bizim e, ev ufak, gürültü patırtı, insan çok, hani nerede çokluk, değil mi? Yani siz rahat edin diye bir otel mesela. Sen üstüne vazife olmayan şeylere karışma. Baba kız konuşuyoruz burada. Seyirciğim çocuk da kötü niyetli değil. Bizi düşünüyor ondan öyle konuşuyor. Ne sıfat? Tamam. Hayır ben yani siz rahat edin diye bey babacığım ben. Bey babaymış. Demir tamam o zaman. Ee, biz buraları toparlayalım. Hadi Demir. Hmm. Sonra gideriz. Gelsene. Yavrum sen bakma ona. Kalp var ya sinir yapıyor ona. Şeker var mı şeker? Kalp. Değil mi? Ay Ben da... beni itemedi ha. Allah niye öyle oldu ben anlamadım. Nedir durum? Saadet hariç herkes uyudu. tamam ne olacak? Ben torunuyum oğlum. Ben de babam değil İyi hadi. Anneciğim babacığım. Hadi kalkın gidelim. Hadi. <laughs> şey, alsın demiş. Tamam babacığım. Geç. Kapıyı kilitlesene. Mantarı mantarı alsana. Azık da yapmış baksana. Kafalar kaçmış yatsana Saadet Saadet Sa Saadet Sa Sa Buyurun buyurun Ay, ay ne oldu? Ay arkadaşlarım gelmiş. Canan, Hüseyin. Yok şey. şey, Kusura bakmayın babaannem birazcık şey oldu da. Mantar oldu. Mantar mı? Evet beyin mantarı. Nerede kaldınız ama geç kaldınız. iki saattir sizi bekliyorum ben burada. Hadi hadi ne duruyorsunuz? Evcilik oynayalım. Evin babaannesi. Arada bir aklı gidip geliyor. <laughs> Allah şifa versin efendim. Sağ ol, sağ ol. Beyin mantarı hiç duymamıştım. Geçmiş olsun çocuklar. Sağ Ay Yasemin biz yine şükrederim. Baksana ne hastalıklar var. Ya anneciğim ya. Sultanım gel. Gel biz seninle evcilik oynayalım gel. Ay. Süleyman. Sen misin? Benim Süleymancık. Küçük gele, gel sultanım. Gel, gel canım gel. Gel, of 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 şunun endamına bak ya, yemin ediyorum. İyi madem biz de yavaştan çıkalım yukarı. E tabii, Hı. hadi. Aslında ben senin böyle anlarını kaçırmamak da istiyorum biliyor musun sultan? Hı. Gel bakayım gel, gel biraz. Şimdi kim Süleyman? Söyle bakayım. Sen. Kim Süleyman? Sen. Bir daha söyle. Sen. <laughs> ...hasta kadına da dalga geçilmez ki. Babacığım dalga geçmek değil ki. Biz çıkalım artık, hadi. hadi. Aman, aman Üzeyir amcacığım şimdi ben burada dururken ne gerek var? Evet. Sağ ol evladım. Rica ederim. Babacığım hadi. Ne dalgası ya? <laughs> Abi. Bu adam sana gıcık mı oluyor? Değil mi ya? Değil mi? Selim Gel gel.